Arkadaşlar R otuz dört G T R'ın kralını buldum. Paul Walker'ın kendi koleksiyonundan Mines Bu Nissan G T R M-Spec Nür'den dünyada iki yüz seksen beş adet var.
M-Spec Nür.
Bu gördüğün Mines Sport'tansa dünyada sadece beş adet var. Bir tanesi de Paul Walker'ın da. Mines Sport neler yapıyor abi? Gel hemen anlatayım. Bir kere bu üzerinde gördüğün karbon aynalar var. Şurada gördüğün yeşil karbon arka kanat var. Şunun güzelliğine bakar mısın? Harika gözüküyor. Bak buraya da bir tane karbon tekrar bir kanat koyuyor. En büyük özelliği burada gördüğün titanyum egzoz. Önde de yine burada bak yeşil karbon lip koymuş. Böyle gidiyor. Mines böyle ufak dokunuşlar yapıyor. Ama esas olay motorunda kopuyor. Gel hemen motorunu göstereyim. Şimdi arkadaşlar Nissan G T R'ın efsane R B yirmi altı Dead kodlu makinesi zaten M-Spec Nür'de M bir blok olarak geçiyor. Yani M bir blok çok daha fazla kuvvetlendirilmiş bir blok. Şöyle göstereyim bak abi, Mines Motorsport buraya yazmış. Kule gergisine bak, karbonları kes. Harika gözüküyor. Şuradaki ayarlanabilir süspansiyonları görüyor musun? Bunlar da Nimes'in kendi eklentileri. Ayrıca bir de E Q ile oynuyor. Biraz da turbolarla oynayarak arabadan beş yüz beygirin üstünde kuvvet alıyor. Arkadaşlar M-Spec Nür'ler konfor için yapıldığı için deri alkantara çok güzel bucket koltuklar var. Mines'in kendi vites topuzu var. Yine Mines'in kendi direksiyonu var. Bak Mines'i de yine buraya koymuş. Hemen daha fazla vakit kaybetmeden şu titanyumun sesini duyalım. Bu arada üç yüz kadranı görüyor musun ya? Hadi çalıştıralım. Harika ya. Abi Paul Walker'ın arabasını çalıştırdık, inanamıyorum ya. Ta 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 ta. Harika çalışmıyor mu? Bir tık oturalım mı be? Çok güzel be. Arkadaşlar Nissan G T R dünyanın en ikonik arabası değil mi? Hele bir de Paul Walker'ın olunca harika. Ne diyorsunuz?